Merhabalar arkadaşlar. Bugün tavukların suyunu vereceğim. Suyunu verirken de sizlere son durumunu bir çekmek istiyorum. Bresseler bu şekilde. Hala yumurtlamaya başlamadılar maalesef. Az içsinler, biraz daha su getireceğim onlara. Tavukların tümden bir suyunu yenileyeceğim. Suyunu yenilerken de sizler için video çekeyim dedim. Tavukları görmüş olursunuz. Bresseler bu şekildeler. Şimdi biraz daha su getireceğim bunlara. Şöyle iyi su tüketiyorlar yani. Maşallah her geldiğimde suları bitmiş oluyor. Günde 2 kere buraya geliyorum. Sürekli yenilemeye çalışıyorum sularını. Geldim. Bir kere daha çekelim bakalım. Açılın. Şöyle kovayı doldurdum. Bunlar içe dursun. Ben de diğerlerinin suyunu yenileyim. Şöyle bıldırcınların da suyunu yenileyeceğim. Bıldırcınlar da kirletiyorlar açıkçası. Bıldırcınlar bitiremiyor ama kirlettikleri için onlarınkini de yeniliyorum genelde her geldiğimde. Mehmet şurada suyla patatesleri sulamaya çalışıyor. Oradan alıp geldim suyu. Hortum buraya getirmek istemedi. Öyle olunca ben gittim oradan aldım geldim. Şöyle suyu içebilirler artık. Temiz suları var. Onların da yemleri de var, suları da var. Hemen şurada önceki bıldırcından kalan su tasını alacağım. Bununla da şuraya içerideki şeyleri getirdik. Civcivleri. Onlara su vereceğim. Çünkü bu civcivler de çok fazla su tüketiyorlar. Yani sularını sık sık yenilemek gerekiyor. O yüzden iki parça bir şey koymak istedim.
Hoppa. Şimdi üşümesinler diye önüne şey koymuştu. Evet, kovalarını alıp yenileyeceğim şimdi. Şu an ürkekler. Öncekiler de ilk geldiğinde böyle oluyorlardı. Sonra da gördüler mi hemen beri beri gelmeye başlıyorlar. Şöyle suları aldım geldim. Şöyle koyacağım. Bu sefer içine taş koymayayım diyorum ya. Taş koymasam da olur gibi geldi. Hemen geliyorlar içmeye. Az geriye çekileceğim. İçerlerken de sizlere bir video almak istedim. Buradayım. Ürküyorlar benden. Efendim oğlum. Şöyle biraz geriden durup sessizce bekledim. Onlar da yavaş yavaş gelmeye başladılar. Yine de ürküyorlar. Evet, civcivler de durum bu şekilde. Böyle yani son durumları bu şekilde, içeriden dışarıya çıkarttığımız halleri bu hale geldiler. Artık dışarıda yaşayabilecek durumdalar. 3 haftayı geçtiler. 4 haftaya yakın olmak üzereler. Hatta yani bir aylık olmak üzereler. Bunlar. Evet, evet. Civcivlere su verdim. Su içiyorlar.
Oradaki bıldırcınları buraya koyduk. Bıldırcının erkek olanını kestik yan taraftakinin. Dişi olanını yan taraftaki bıldırcınların içine koyduk.
Ne?
Mehmet de ona bakıyor.
Ne? Ne?
Ne yapıyorlar? Su içiyorlar mı? İçsinler bakalım. Hadi gel biz büyük tavukların da suyunu verelim. Hortumun ucunu büyük tavukların oraya çeksene.
Yok yok yok.
İstemiyor musun çekmek? Evet, bunu artık böyle kapatayım. Yemleri de var. Suları da var. Bunlara veda ediyoruz. Büyük tavukların da şeyine bakacağız şimdi. Sularını yenileyeceğiz. Onlar da açıkçası suları bitiremeseler de aşırı kirliyorlar. Kirledikleri için de bir değiştirme ihtiyacı oluyor. Hemen şöyle suyu buraya getirdim. Bunların da sularını boşaltıp bir yenilemek istiyorum. Şöyle bir boşaltıp yenileyim. Temiz olsun. Hemen tekrardan bir çalkalayayım. Evet. Şöyle dışarıdan dolduracağım onları şimdi. Evet. Şöyle. Bunlar şu an pek susamamışlar. Galiba sabahleyin kayınvalidemler, kayınbabamlar sularını yenilemişler. Ondan susamadıklarını düşünüyorum. Evet. Tavukların sularını bu şekilde yeniliyoruz her geldiğimizde. Herkese iyi seyirler diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.